Ramadan تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما.
Hastanın orucu. Hasta olan bir kimse Ramazan ayı geldiği zaman ne yapması gerekir? Orucu Allahu Teala kulları üzerine farz kılmış, ahkamını kitabında belirtmiş, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bu ahkamı beyan etmiştir. Rabbimizin özür sahiplerinin özürlerinden dolayı onlara ruhsat vermiştir. Hasta olan kimseler de şeriatın kendilerine ruhsat verdiği kimselerdir. Bunun delili Bakara suresi 185. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَمَنْ كَانَ مَرِيدًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ يُرِيدُ اللّٰهُ بِكُمُ الْيُسْرَ وَلَا يُرِيدُ بِكُمُ الْعُسْرَ. Sizden her kim hasta ya da yolcu olursa oruç tutmadığı günlere karşılık başka günlerde oruç tutsun. Allah sizin için kolaylık diler, zorluk dilemez. Bizler şeriata baktığımız zaman şeriat 5 şeyi koruma altına almıştır. Nefsi, aklı, dini, nesli ve malın korumasını bizden istemektedir. Rabbimiz bu ayette ve bundan sonra gelen ayette hasta olan kimseye oruç tutmadığı günlere karşılık başka günlerde oruç tutmasına ruhsat vermiştir. Bu şekilde şeriat korumakla yükümlü olduğumuz 5 şeyden biri olan can güvenliğini koruma altına aldığını görmekteyiz. Şeriat hasta için bir sınır ve ölçü koymamıştır. Bu durumda örfe bakılır, hastalar çeşit çeşit. Peki kişiye hastalığından dolayı orucunu bozmaya ruhsat verilen hastalığın sınırı ve ölçüsü nedir? 1. İmam Buhari ve diğer bazı alimler şeriat hastalığa sınır koymadığından dolayı ister hastalık oruç tutmasına engel olsun, isterse de engel olmasın, her hastaya orucunu bozması ona caizdir demişlerdir. İkinci görüş, cumhur ulema, sahabe, ondan sonra gelenler ve muasır alimler demişlerdir ki her hastalık orucu bozmaya ruhsat değildir. Ancak bazı şartlar ve durumlarda hasta olan orucunu bozabilir. Buna örnek, orucun hastaya zarar vermesi, hastalığını arttırması, hastalığın iyileşmesini geciktirmesi, bir uzvusunun zarar görmesi veya tedavinin uygulanmasını engellenmesi halinde bu hasta orucunu bozabilir. Aksi takdirde eğer oruç zarar vermiyorsa hastalığı geciktirmiyorsa, tedavinin gecikmesine sebep olmuyorsa bu durumda oruç tutması gerekir demişlerdir. Bizler hangi hastalık kişiye oruç tuttuğu zaman nefsine zarar vermesine sebep olur diye araştırdığımız zaman karşımıza şu hastalıklar çıkmaktadır. Yeni kalp krizi geçirmiş olan hastalar, yeni beyin kanaması geçiren hastalar, yeni iç kanama geçirmiş olan hastalar, yeni şeker komasına girmiş olan hastalar, böbrek yetmezliği olan veya diyaliz hastaları ve buna benzer hastalara gelince bu tür hastaların sürekli kontrol altında olmaları, sürekli tedavi için ilaç kullanmaları gerekir. Bu tür hastalar oruç tuttukları zaman 16 saat boyunca ilaç kullanamayacak ve tedavileri devam edemeyecek. Bu da hastanın tekrar bu krizleri geçirmelerine, komaya girmelerine veya ölmelerine sebep olacaktır. Bu durumda olan hastaların kesinlikle oruçlarını bozmaları gerekir ve bu tür hastaların oruç tutması caiz değildir. Yine bazı hastalıklar vardır ki bu hastalıklar kalıcıdır. Örneğin tansiyon hastası, şeker hastası ve buna benzer hastalara gelince bunlar oruç tuttukları zaman gün içinde kullanmaları gereken ilaçları kullanamadıkları için ve oruç tuttukları zaman hastalıklarını arttırmasına veya kriz geçirmelerine sebep olacağından dolayı bu tür hastaların oruçlarını bozmaları gerekir. Yine bazı hastalıklar vardır. Kişi oruç tuttuğu zaman hastalığın artmasına ve tedavinin gecikmesine sebep olmaktadır. Bu tür hastaların oruçlarını bozması gerekir. Bu hastaya doktor sen oruç tutarsan, aç kalırsan senin bu hastalığın artar veya iyileşmen gecikir. Bu kişi orucunu bozabilir. Bu doktorlar kendisine güvenilen iki Müslüman doktor olması gerekir. Eğer Müslüman doktor yoksa müşrik olan, İslami hassasiyetli olan kişilere sorulabilir. Çünkü bu kişiler İslam fıkhını kendilerine muhatap alanlardır. Eğer hastalık oruç tutmak ile beraber kişiye çok zor gelecekse ve onun bedenine zarar getirecekse bu halde iftar etmesi gerekir. Çünkü İslam'da insanın kendi nefsine zarar vermesi söz konusu değildir. Eğer hastalık soğuk algınlığı, şiddetli olmayan baş ağrısı, vücutta hissedilebilen kırgınlık ve buna benzer hafif olan hastalıklar ise bu durumda kişinin oruç tutması gerekir. Çünkü bu tür hastalar oruç tuttukları zaman hastalıkları kendisine zarar vermeyen ve onu etkilemeyen durumlardır. Ama bazı hastalar var ve yukarıda saymış olduğumuz hastalar oruç tutsalar dahi hastalıkları artmayacak, bedenlerinde zarar vermeyecekse Cenab-ı Allah o kişiyi muhayyer iki şeyden birini seçme hakkı vermiştir. Kişiye ruhsat verilmiştir. Dilerse orucunu yer, dilerse gelecek günlerde kaza eder. Oruç tutması kendisi için daha hayırlıdır. Peki hastalıktan dolayı orucunu bozan kimse Tutmadığı oruçlarını ne yapması gerekir? 1. Kronikleşmiş hastalığı olanlar ve iyileşmesi ümit edilmeyen hastalar, tansiyon hastası ve şeker hastası, kalp hastası ve böbrek hastası ve bu tür hastalar sene boyunca hastalıklara devam ettiğinden ve sene içinde oruç tutmaları halinde hastalıkların artması veya bedenlerine zarar vermesi söz konusu olduğundan dolayı bu tür hastalar tutmadıkları her gün için bir fakiri doyurmaları gerekir ve oruç tutmaları gerekmez. Bir günlük yiyecek ve bu konudaki ihtilaf üzerine bir sağ 2,5 veya 3 kilogram, yarım sağ 1 ile 1,5 kilogram arası veya bir mut olarak takdim edilir. Bir günlük yiyeceğin takdiri konusunda sünnette herhangi bir delil gelmemiştir. İçinde yaşamış olduğumuz bu dönemde bir kişinin bir öğün yemeği olarak belirlenir. Bu da 15 TL ile 30 TL arasıdır. Kişi tutmadığı her gün için bir miskini bir öğün yedirmesi gerekir. Diyelim ki 10 gün oruç borcu var. O zaman 10 miskini birden çağırıp yemek yedirebilir ve onun bedelini ödeyebilir. Allah en iyisini bilir. Geçici hastalığı olan veya tedavi sonucu iyileşen hastalar tutmadıkları oruç borçlarını Ramazan ayından sonra diledikleri zaman diliminde tutmaları gerekir. Çünkü bu onların zimmetinde bir borçtur. Bu borcu yerine getirmeleri gerekir. Delil: وَمَنْ كَانَ مَرِيدًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامِ الْاُخَرِ. Sizden kim hasta ya da yolcu olursa oruç tutmadığı günlere karşılık başka günlerde oruç tutsun. Allah en iyisini bilir.
Bizleri sosyal medyadan da takip edebilirsiniz.